Hepinize senin hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 2 vs 2 atıyoruz. Artık yani arkadaşlar sıkıldık yani. Diğer modlardan direkt Deagle'ımızı alalım. Gel ben sana Umut. Gel ben sana buz atayım, gel gel.
He. At bana bu.
Bekle kanka. Sen kendine silah al. Gel kanka. Bende Deagle var ya, hadi gel. Barış açıkta bekle.
At. Biri gitti.
First blood.
Tamam, daha aldım.
Aldım ben.
Helal.
Aldım bunu da. Tamamdır. Şimdi azıcık sesini kısalım.
Gel sana kankam gel.
Video çekiyorum ha. YouTube.
Gel al.
Sen bana AVM ver, AVM.
Tamam gel.
At bana AVM.
Al.
Çift AVM yapacağım ben, al.
Attım. Tamam sonra.
Bana bir tane mantar atsana. Bak bak.
Vallahi param kalmadı. Param kalmadı vallahi kanka.
Yanında bir kişi daha oyun oynuyor.
Bekle şunu.
Yeni gelen oyun oynuyor. Gel dur.
Ne?
Al al.
Ne oldu buna?
Buz istiyor buz.
Gel al. Attım oraya. Attım, pardon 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 pardon. Pardon.
Lan beni bayıltmayın. Gel gel Umut. Umut dur dur dur. Umut şöyle dursun Umut.
Adam bana sıkıyor.
Adam beni tamamladı. Terbiyesizlik bu. Vur Umut. Umut sağdan ikili geliyorlar. Dikkat et. Skiller atıyoruz. Keşke skiller'ı kullansaydım. Onlar da skiller. Umut dikkat et. Arkada.
Dur.
Aa öndeymiş. Umut arkadaşını kaldırıyor. Umut AVM'yi al. Git bir tane AVM al. AVM al.
Aldın mı?
Alamadım valla.
Alamadın mı? Umut bir tane AVM ver.
Yok, gel al al.
Bir tane AVM. AVM versene.
Al attım.
Tamam. Al sana o.
Bari bir tane daha atayım.
Deagle atsana. Benim Deagle'ım yok.
Benim de param yok.
Ben AVM ile MP40 oynuyorum. YouTuber'ım abi.
Tamam.
YouTube'da video çekiyorum.
Ben de çekiyorum video.
Ciddi misin lan?
Valla. Ama yeni açtım. 50 abone, 53 abonem var.
Umut önüme buz kurma çekil.
Tamam.
Ay vuruyordum ha. 157 157. Dal Umut.
Aa.
Umut! Umut! Umut gel bana Umut. Beni aldı. Umut gel bana buz at çabuk. Vurdu. Umut 157 ha. Buzun arkasında adam. Umut arkanda biri daha var. Umut o 157 ha mavili. Biz böyle alırız ya, iyi değil. Sıkıntı yok. Onu tamamla. Buz at geldi. 94 7 dal. Adam güzel oynuyor ya. Bak MP40'ımı aldı at. Skyler at. Yasak değil. Onlar da atmış. Abi adam direkt mavili bana oynuyor ya. Uzat uzat. <laughs> Bacakları. Aha bacakları görüküyor. Pisliği görüyor musun ya? MP40'la taradı. Doğuş. İkisi doğuş. Kanka bana bir buz lazım da neyse. Kanka bana kanka dur.
Ne atayım?
Bakayım. Kanka bana pompalı at.
Pompalı param yok benim.
Mantar at.
Al. Al sana buz mantarı da param var.
Gel gel sana buz atayım gel. Bende buz var.
Var bende, var bende.
Tamam. Onlara inanma, az önce bizi kandırdılar. Umut. Yan yana gidelim. Umut önünde. Geldi. Ay buz kıramadım lan.
Nerede oynuyorum öyle?
Umut önünde geliyor.
86 dedi.
7. Bekle Ronaldo bitsin.
Ama kafayı kafayı da gel bana gel bana gel. Hayır.
First blood.
Bekle Umut, ben oynarım.
Doluş. Alabilirsin.
Açık versin.
Açık bekle. Oğlum.
O benden açık bekleyecek.
Yok. Yok ya.
Double kill.
Benden açık beklerse o kadar.
Evet.
Gel sana eşya atayım. Gel gel gel. Gel MP40 atayım gel. Gel. Gel dur. Gel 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 gel. Bir tane yeter zaten.
Tamam. Aldım aldım.
Ben pompalı alacağım. Buzun var mı? Gel atayım.
Var var. Her şey var.
Hadi gidelim. Umut gel gel gel.
Al sana.
Umut oradan oynama Umut. 2 vs 1 bu sefer çekemem ama.
Oyna. Ha.
Zor. Elim kayıyor. Gel gel buradan oyna.
Bir dakika koyma, ben şu işi çıkaracağım.
Gel Umut. Umut gelsene, bir bomba atmak yasak zaten. Gel sen yukarı.
Yok. Çatıya çıkma, çatıya çıkma.
Çatıya değil sen gel.
Geldim.
Çık gir içine.
Tamam.
He tamam. Şimdi bak gel buraya. Gel buraya. Aa düştüm. Umut buzunu çek Umut.
Kesin bozumu.
Umut buz at geldi Umut. Umut canı bir. Kaçtı ya.
Aşağı gel, aşağı gel.
Umut buzunu al Umut. Umut buzunu çek.
Aa.
Ya bu nereden geldi ya? 2 vs 1 oynayamam.
Sana var ya. Bekle dur şimdi.
Bak adamın canı bir ya. Scaler kullanıyor. Hayır ama yasaktı. Tamam biz de kullanırız zaten. Biz de kullanacağız abisi yani.
Neye kullan?
Scaler. Ben Scaler'ımı unuttum ya. Uzun zaman.
Ben de
Ben sadece videolar için fazla. Çok girmiyorum fazla. Cidden arkadaşlar. Arkadaşlar yani yapıştırın beğenileri, yapıştırın aboneleri. Ben bununla. Hadi arkadaşlar yapıştırın şu aboneleri. Biz bunları yenilmeyelim. Gel Umut gel gel gel, buz atma gel.
Umut gel bu tarafta. Umut önünde.
Açıldım. Bunlar çatı yapıyor.
Adamlar nerede?
Çatıda ya.
Umut bekle, yardıma gelin. Bir düştü.
First blood.
Bekle ben. Bekle bu bende.
Tamam al oyna. Tamamdır.
Aldım.
Hareket çekin. Hareket çek, hareket. Çek bunları hareket. Son el ikimiz de çift AVM bak.
Tamam. Ben çek.
Kanka bir el Deagle oynayak mı bunları? Gel gel.
Olur.
Gel sade Deagle'a. Yakına girdik mi MP40 kullanıyoruz.
Tamam.
Sis atayım bir tane. Ortaya direkt sis at. Sis at ortaya direkt. Bastım. Daldık. Direkt. Kanka Deagle aç direkt.
Aa çatıda. Çatıda çatıda. Evet bana ver. Çatıda çatıda. Şu an çatıda.
Geldi biri. Umut yakından.
Burada ben yardıma.
Umut Deagle oyna Deagle.
Tamam. Hadi bakayım mı? Aa çanta bana. Çanta bana.
Allah!
First blood.
Skyler kullandı. Arkadaşlar yani şifreyi de gösterdim ama ya gördüyseniz artık yok. Şifreyi zaten hafıza
Adam
yanlışlıkla tabletimi kapattım. Şifreye girdim yine. Şifreyi de gösterdim. Şifreyi zaten değiştiriyorum her gün ya. Ama Free Fire'ın şifresini yazdım. Böyle bir geçecek istedim. Tabletimin şifresine ne bakacaklar. Kanka Deagle oyna kanka. Gel. Bak şuraya buz dikek. Bekle. Gel kanka. Gel.
Bir dakika.
Önümde. Umut buzunu niye çektin? Neyse.
Aa
Aa düştü.
Düştü, kafa vurdum.
Double kill.
İkisini de aldım. Gel buraya. Vururum kafana. Umut. Adam açık verdi kafayı.
Ha.
Kafayı yiyor adam. Şu an bana sövüyordur. Umut gel buz atayım gel.
Bir bomba almışlar ya. Adamlar bomba almışlar.
Lan bende de var. İki tane bombam var benim. Gel gel sana atayım gel. Al buz. Arkadaşlar bunlar bas.
Ben oynuyorum işte.
Adamlar cidden bomba alıyor ha.
Elleri
Belli ya. Ay adam hile açmış lan sanki.
ne yapacağım?
Kafa yiyecek. Ay bak bu kız da arkalıyor ha. Umut önünde. Umut sağında bir kişi daha var.
Double kill.
Umut hangi ara bitti? Umut son el çift AVM. Umut şenlik zamanı Umut. Hadi çek çift AVM'ni. Umut bana bende AVM göndersene. AVM eksik.
İste iste iste.
Umut hadi çift AVM. Şop şop sesi. Bak böyle. Mermimizi doldur. Mermini doldur, hadi başlıyoruz. Umut sen o tarafa geç. Sen benim arkama geç.
Dur.
Umut sen buraya gel. Ha. Bak sen de bu köşede dur. Sen de git o.
Bir dakika bekle.
Adam geldi, adam geldi, buz değil.
Biliyorum biliyorum, bekle.
Bekle. Bekle.
Gitti gitti.
Umut sonuncuya yumruk dalak. Umut sıkma ha. Gel gel sonuncuya yumruk.
First blood.
Umut Allah için yumruk.
Gel sen.
Gel gel.
Gel gel gel.
Vurdum. Restim pis bebeğim be. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Umut'la boya imzamızı atıyoruz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar alttan bir like'ı yapıştırın, beğenileri yapıştırın, aboneleri. Hadi arkadaşlar kralsınız, cansınız, adamsınız be. Hadi arkadaşlar yapıştırın like'lar, aboneleri. Hadi hop like'lar yükseliyor, aboneler de. Kod istiyorsanız yazın yorumlara, kodla paylaşacağım. Görüşmek üzere, bay bay hocam. Bay bay arkadaşlar.